Hazır mısınız? Mutfağa gidelim.
Teşekkür ediyoruz.
Ay bugün şahane üç tane tarif var.
Ağzının suyunu böyle şapırdata şapırdata geçiyoruz.
Ay, hakikaten ağzımızın suyu akıyor çünkü mutfakta Elif var.
Doğru.
Hadi gelin dostlar, geçelim mutfağa, kalemler kağıtlar hazır olsun. Elif sendeyiz.
Evet. Vallahi süper bir beyti kebabı yapacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir iki tane yapılma yöntemi var. Ben en kolayını tercih ettim size. Bazıları mesela köfteyi yapar, kızartır. Bazıları direkt çiğ olarak yapar. Çok değişik olacak. Öncelikle şöyle soğanı, iki tane soğanı rendeledim. Böyle suyunu sıkıyorum. Soğanın suyunu fazla böyle sulandırmasın köfteyi diye alıyorum.
Normal köfte yaparken de sıkalım mı Elif'ciğim soğan suyunu?
Ben bazen yumuşatıyor, köftenin içi yumuşak olsun diye isteyebilirsiniz ama birazcık daha hani ekmek içine de göre değişiyor köftenin sert olup olmaması.
Bu suyunu ne yapacağız?
Şimdi domates sosunu da kullanacağım hocam.
Ha tamam.
Ya.
Ben de diyeceğim sakın atmayınız, yapmayınız. Çok da en doğal antibiyotik.
Hocam mutfakta Nur Viral yok, Elif Korkmazel var.
Ha, estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah. En doğal, en doğal antibiyotik çok önemli. Bunu hemen balla karıştırınız, öksürüğünüze çok iyi geliyor.
Değil mi?
Aklınızda olsun.
<laughs> Soğanı balla.
Soğan suyu ve balla karıştırınız.
Aa.
Ben bal yiyemem hocam diyenler, ben bal yiyemem şekerim var diyenler sadece de
Onu ben alacağım.
Kalsın mı?
içebilirler.
Yok yok, ben halledeceğim.
Boğaz enfeksiyonlarında çok çok faydalı.
Ay olur mu? Ay, rica ederim Allah aşkına.
Allah aşkına, Allah aşkına.
Allah.
Ya ben yapayım, ben yapayım.
<laughs> Ya biz de öyledir ya. Misafir hani ya çok tatlısın Elif'ciğim.
Evet, Allah aşkına. <laughs> Şimdi burada ne yaptık? Soğanın e, kabuğunu soyduktan sonra rendeledik. Güzelce suyunu sıktık. Sıktığımız soğanı şöyle suyunu sıktıktan sonra hemen içine kıymayı koyuyoruz. Hocam birer çay kaşığı kadar tuz, kimyon, kekik, karabiber ve pul biber.
Hemen.
Acısını ona göre ayarlayabiliriz.
Bütün e, Türk Ortopedi Vakfı'nın söylediği şey her gün şu kadarcık tuz hakkımız var normalde.
Bir çay kaşığı.
Diğer bir çay kaşığı. Diğer fazla tuzlar böbreklerimize zarar veriyor. Diğer meyvelerden, sebzelerden de tuz alıyorsunuz. O yüzden diyoruz ki şu tuzdan fazla tuz kullanmayınız.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Tuzu koyuyoruz.
Bir çay kaşığı.
İsteyen içine tabii kimyon, kekik, karabiber.
Kimyon. Kimyonu biraz daha çok koyabiliriz.
Tamam.
Neden? Hazımda çok faydalı. Biraz et grubunda çok önemli.
Tamam, süper.
Kekiğimiz çok güzel bilye kekikmiş. Harika.
Tamam.
Evet.
İsteyen avuç içinde ovalayabilir.
Karabiber.
Karabiber de çok faydalı. Aslında metabolizmayı tıpkı kırmızı biber gibi karabiber de çok fazla çalıştırıyormuş.
Çok. Ağzına sağlık ve antioksidan çok özelliği var.
Evet.
Bu koronalı günlerde çok faydalı. Çok inanılmaz bir şekilde doğal antibiyotik özelliği var. Kullanabilirsiniz. Evet.
Tamam. İsteyen bunun içine galeta unu, yumurta da koyabilir. Hani anne köftesi gibi yapabilir ama ben içine galeta unu da koymuyorum, yumurta da koymuyorum. Şimdi bunu yoğuracağım. Diğer taraftan soğanın suyunu salça ve rendelenmiş domatesle beraber karıştırdım. Bunun da tabii ki biraz tuza ihtiyacı var, biraz karabibere ihtiyacı var. Hatta ben biraz şeker koyuyorum, çok daha güzel oluyor. Suyunu koyuyorum. Sonrasında da içine birazcık tereyağı koyacağım. Harika bir domates sosu olacak. Bir parça da şöyle hop tereyağı koydum içine. İşte bu da domates sosu olmak için buraya gitti. Birazdan altını yakacağım. Şimdi çok acelesi yok. Şimdi burada köfteyi yoğurmadan önce yufkayı hemen şöyle alacağım.
Elif başım döndü vallahi.
<laughs> Yavaş mı konuşayım?
Yani bir insan beytiyi bu kadar hızlı yapar mı? Ne kadar elim maşallah, ne kadar hızlısın.
Aa, yok ya, daha yapmadım ki.
Daha dur diyorsun.
Dur. <laughs>
<laughs> Hünerlerimi daha görmedin.
Ya vallahi.
Peki kıymayı tek çekim mi alacağız, iki çekim mi yapacağız?
Ee, tek çekim bazı kıymalarda oluyor hocam. İki, iki kere çekilirse normal, hani belki dana ile kuzu da karışım olabilir.
Tamam.
Şimdi şöyle e, yağı koyuyoruz. Şöyle her tarafına sürüyoruz.
Artık benim pratiklik deyince aklıma bir kişi gelecek.
Kim?
Elif Korkmazel.
Hadi canım.
<laughs> Yemin ederim.
Ya benim ta- uyduruk tariflerim meşhurdur, boş ver.
Bak her eve lazım.
<laughs>
Hele biraz sonra bir mısırı var.
Ay o mısırı Nur var.
Kesinlikle onu tavsiye ederim bak.
Ya.
Evde çok kolay bu korona
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Hocam ne yapıyorsunuz ya?
günlerde ailecek.
<laughs>
<laughs> Eline eldiveni takmış canım hocam ya.
Vallahi süpersiniz hocam. Şimdi e, harikasınız. Şimdi güzelce köfteyi böyle yoğurduk ya.
Canım hocam elinize sağlık.
Ondan sonra çok teşekkür.
Vallahi hiç erinmez.
Vallahi harikasınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bol baharatlı. Neden bol soğan koydum? İki tane soğan koydum. İsteyen bir tane de soğan koyabilir. Ama soğan hem böreklere acayip lezzet veriyor, hem zeytinyağlılara acayip lezzet veriyor. Onun için mümkün olduğu kadar bol soğan kullanın. Şöyle hop bidi hop bidi kenarlarına hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi.
Hop. Hop bir de hop bir de beyti yapıyor. <laughs>
<laughs> Ay biliyorsun yani gerçekten son zamanlarda bayağı bir yemek yaparken de oynuyorum.
Aa.
Sonra hani oynama diyorlar.
Niye?
Ya ne bileyim ya, bazen çok gülüyorum.
Ya bırakın kadıncağız oynasın niye? Yani niye neşeli ve e, böyle hayata tutunan insanların motivasyonunu düşürüyorsunuz?
Hiç. Konuş Nurcuğum, konuş. Evet.
<laughs> Ya ne olacak?
Evet.
Vallahi zaten üç günlük dünya, koronadan hepimiz illet ettik.
Ama
Kimsenin yüzü gülmüyor. Beyti yaparken oyna kardeşim.
hiç. <laughs>
<laughs> Hayır müziğimiz de yok ki. Yani bir şey oldu da arkadaşlar versenize şurada bir davruda.
Ay hayır hayır hayır, yok yok vermeyin. Sonra yine bize kızarlar. Nur yapma ya.
Niye?
Hayır hayır boş ver. Yine kızarlar. Neyse bak Beyti.
Ama bak dün ne? Dün e, e, uzman klinik psikolog Betül Uysal'la canlı yayın yaptım Instagram'da.
Evet.
Ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
El alem ne der diye yaşamayacaksın dedi.
Ya işte biz hep öyle büyüdük ama. Her öyle büyümedin mi? Sen de
Oynamak istiyor musun? Oynayacaksın. Gülmek mi istiyorsun? Güleceksin. Kahkaha mı atmak istiyorsun? Kahkaha atacaksın.
böyle mi büyüdük ama biz?
Bunlar...
Bizim nesil böyle mi büyüdü? Annelerimiz ne dedi bize? Sus, gülme, düzgün otur, şöyle yapma, böyle yapma.
E tamam ne oldu bak. <laughs> Bak ne olduk.
Neyse.
Estağfurullah. Ne güzel ya, niye öyle diyorsun?
Ya hocam öyle değil ama insan, katılmıyor musunuz bir hekim olarak? El alem ne der diye mi yaşayalım?
Aynen katılıyorum. Hep öyle derler, hep öyle derler. Tabii ki bir yerde haklar ama çok fazla da abartmamak lazım. Ama yok estağfurullah demedim.
Oynamayın diyorsunuz <laughs> yani.
Yerinde oynayın, yerinde oynamayın.
Şimdi
Yerinde hocam işte beyti yaparken oynuyoruz.
Burada serbest, burada serbest.
Beyti yapar.
Estağfurullah.
Mutfak.
Oh. <laughs> Tamam.
O yapmayın. Kapatın valla müzik havayı, yoksa yemek yapamam.
Ama güzel değil mi ya? Müziğin güzelliğine bak. Oh.
Allah.
Yemin ederim.
<laughs> Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Şimdi ne yaptım? Üstlerine bastım. Yufkayı sadece yağ sürerek ıslattım. Sonra da içine baharatlarla ve soğanla karıştırdığım güzel kıymayı koydum. Sonra katladım. Bir yufkadan iki tane çıktı. Üstüne böyle bastırıyorum. Bakın şöyle. Sonra verev verev böyle kesiyorum. İsteyen bunu şişlere, evet çapraz çapraz.
Çapraz çapraz.
İsteyen şişlere geçirebilir. İsteyen böyle. Nurcuğum orada tepsi var, onu da alayım.
Tabii.
Böyle. Hop. İşte bakın böyle. Tereyağı gerçekten burada muhteşem bir lezzet katıyor. Hemen şöyle hemen koyuyorum. Sonra da üstlerine de birazcık sıvı yağ koyacağım. Bakın böyle diziyorum. Sonra da yüz seksen derece iki yüz derecelik fırında bir güzel pişecek. O arada da sosun altını yakacağım. Sosunda da biliyorsunuz domates sosu. Ne, ne vardı? Salça. Rendelenmiş domates, soğanın suyu, tuz, karabiber, birazcık da şeker koyabilirsiniz.
Ben bu akşam bunu yaparım.
Yap vallahi bence. Hı. Oldu be.
Kolay beytiyi zor beyti diye misafirlerime. <laughs> Ay sizin için ne kadar uğraştım biliyor musunuz? Saatlerce mutfakta kaldım beyti yapmak için. Kaç dakikada yaptık bunu? Dakika tutan var mı? Görüyorsunuz şipşak.
Bir de arada oynadık. <laughs> Onu da çıkart.
Göbecikler attık arada.
<laughs> Evet. Haydi bakalım fırına vereceğim. Sosu da hazır olacak. En son üzerine domates sosuyla ve birazcık da hani isteyen sarımsaklı, isteyen sarımsaksız yoğurtla ikram edebilir. Bakın bir yufkadan bir tepsi
Kaç tane çıktı bir yufkadan?
bayağı bir çıktı bak.
Yani bu kaç kişiliktir mesela? Üç kişi.
Ee, bence iki yufka ile neredeyse sekiz kişi rahat doyabilir.
Öyle mi?
Tabii sekiz, altı sekiz diyebiliriz. Ya da buna şu anda dört altı diyebiliriz.
Çok güzel.
Evet, haydi fırına gidin.
Üzerine bir şey sürecek miyiz Elif?
Tabii ki sürmez olur muyum? Yağsız olmaz. Şöyle güzelce kızaracak.
Bak. Hani dur bir fırçayı bulayım şey yapayım değil.
Yok.
Bak.
<laughs>
Kadının elinin lezzeti yemeğe geçiyor.
Evet. Şöyle hop.
Enerjisi.
Enerjisi.
Haydi bakalım.
Hanımlar beyler mutfakta Elif Korkmazel var.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? En son yapacağım patlamış mısır, kaşar peynirli patlamış mısır. Ne olur not edin. O kadar, yani şimdi patlamış mısırın tarifini mi vereceksin Elif demeyin. Böyle bir şey yok. Hem patlamış mısırı yapma tekniği hem de onu sonradan böyle anlatım, anlatmayacağım yani Nur.
Ay ben alayım çünkü neden ben alayım diyorum. Sanki program <laughs> programı ben sunmuyorum, ben alayım diyorum.
Ama çok güzel. Ben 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 yedim daha önce bana yaptıydı.
Değil mi hocam?
Yani mucize bir şey. Kaçırmayın.
Ben sade mısır yapıyorum.
Kesinlikle ama bu çok farklı.
Bu bak
Patlamış mısır.
Ama değişik. Bak değişik.
yeşil biber var, kaşar peynir var.
Aa!
Ve onu yediğiniz zaman akşam yemek yemenize gerek yok.
Evet, kaşar peynirli böyle acı biberli patlamış mısır olacak. Tavada kekten sonra olacak.
Yani şunu demek istiyor. Ayrılmazsanız acayip bir de tavada kekimiz var. Çok güzel.
Evet.
Kaç derecede pişecek?
iki yüz derecede üzeri kızarıncaya kadar güzelce pişireceğim. Bu kadar.
Hadi.
Diğer şu kadarcık kaldı.
Biz
Bunda da yine bir yarım yufka gider bence. Bu arada da onu yaparım.
tamam. Onu pişire duralım. Bir yandan da ee, Sosu pişsin.
Çok az da yağ koyalım. Evet.
Ee, sosuna ne koyduk bir kez daha söyleyelim.
Domates salçası koydum. Soğanın suyunu koydum. İsteyen koymayabilir.
Hı hı.
Tuz, karabiber koydum. Kimyon da konulabilir. Su koydum. Bu kadar. Bir de tereyağı. Hiç un koymaya gerek yok. Yavaş yavaş o piştikçe koyulaşacak.
Şipşak, kolay beyti hazır.
Şipşak.
Az sonra beytimiz fırından çıkıyor, onu soslayacağız. Biliyorum ki iştahınız kabaracak çünkü görüntüye bakar mısınız?
Oh.
Siz bunu korkmadan yiyiniz çünkü program sonunda size bununla ilgili aldığınız kalori yakıcı çok önemli bir şey anlatacağız.
<gasps> Of. Evet, beytimiz fırından çıkıyor dakikalar içerisinde. Hadi gelin mutfağa gidelim. Gelin gelin gelin. Ben kapatırdım.
Kapattım. <laughs>
Ay çok güzel olmamış mı hocam ya?
Evet, süper oldu.
Aa, koku.
Böyle bir mucize.
Koku yıkılsın.
Evet, bak şimdi hemen şöyle Allah'tan altına yağ sürmüşüz. Yoksa var ya katır kutur katır kutur. Hı. Şöyle. Evet, orada sosu da çok güzel oldu. Şimdi üzerine de sosunu dökeceğiz ve sonra da birazcık tereyağı dökeceğiz. Acayip güzel olacak. Birazcık ben böyle kıtır kıtır sevdiğim için azıcık fırında fırın derecesini yükselttim. Ama isteyen hani daha az pişirebilir. Onun için nasıl?
Ay çok güzel kokuyor. Nasılın cevabı bende şu anda
<laughs>
Yok.
<laughs> yok.
O zaman gerçekten harika oldu.
Enfes. Y- yıkılsın.
Dur bir dakika. Hemen üstüne sosunu getireceğim.
Ya çok özür dilerim, hiç gitmek istemem ama çok küçük minicik bir reklam aramız var.
Bak şunu dökeyim öyle o zaman.
Ayrılmazsanız.
Hocam o yağı da getirin. Oh, yoğurdunu, sosunu hepsini reklamdan sonra da göstereceğim ama vallahi.
Of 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 diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Beytimiz hazır. Tavada kekimiz pişiyor. Bir de az sonra peynirli mısır patlatacağız. İçerisinde biberle, biber de olacak. E, şeker hastaları da ekran başında. Onlar için de özel tarifimiz var. Canlarım az sonra geliyoruz. Tereyağı da şöyle üzerine gelsin. Az sonra buradayız.
Oh.